Herkese merhaba arkadaşlar. Bu video ile beraber MATLAB'da diziler konusuna başlıyoruz. İngilizce'de Arrays olarak da geçiyor. Konuya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Ee, kanalı arkadaşlarımızla paylaşarak da e, bizlere destek olabilirsiniz diyerek e, konuya geçelim. Teknik olarak bir tanım yapacaksak, e, dizi aynı data tipinde bir grup içerik barındıran, element içeren, eleman içeren bir veri yapısıdır. Tanım olarak bu şekilde söyleyebiliriz. E, dizilerin boyutu ise genellikle M, N harfleriyle gösterilir. M çarpı N şeklinde gösterilir. E, matrix ifadesini bilen arkadaşlar için bu M satır sayısını, N ise sütun sayısını ifade eder. Örneğin biz MATLAB'a A eşittir on şeklinde bir ifade, bir değişken tanımladığımızda bu aslında birebir boyutunda bir matrixtir, bir dizidir. Bunun dışında tanımlardan devam edersek bir de vektör dediğimiz ifade var. Vektör bir çeşit dizidir. Nasıl bir dizi? Ee, sadece satırdan veya sadece sütundan oluşan bir dizidir. Örneğin V eşittir bir, üç, beş, yedi şeklinde sadece satırdan oluşan bir dizidir. Bunun dışında matrix dediğimiz ifade var. İlk başta da söylediğimiz ifade. Matrix demek e, kısaca iki boyutlu numara dizisi demektir. E, diziler bir boyut ve iki boyuta ayrılır. Vektör dediğimiz ifadeler bir boyutludur. E, matrixler ise e, satır ve sütunlardan oluştuğu için iki boyutludur diyebiliriz. Şimdi matrixleri nasıl yazarız sisteme? Bir matrix satır ve sütun vektörlerinden oluşmuştur dedik. Bu yüzden satır ve e, sütun vektörlerine yazmayı göreceğiz. Bunları birleştirerek de bir matrix elde edeceğiz. Öncelikle bir matrix yazarken, bir vektör yazarken köşeli parantez kullanırız. Normal parantez kullanmıyoruz. E, satır vektörünü yazarken vektör elementlerini, elemanlarını boşluk veya virgül ile ayırıyoruz. Örneğin x eşittir. Köşeli parantez içerisinde yazıyoruz. Tek sayılardan oluşsun. bir, üç, beş, yedi ve dokuz diyerek köşeli parantezi kapatalım. X bir, üç, beş, yedi, dokuz diye tanımladım. Veyahut da boşluk bırakarak da oluşturabiliriz. X eşittir. Tekrardan bir, üç, beş, yedi, dokuz şeklinde köşeli parantezi kapatarak X'i oluşturduk. Sütun vektörünü yazarken e, elemanları, elementleri noktalı virgül ile ayırıyoruz. Veyahut da enter tuşunu kullanıyoruz burada. Örneğin A dedik, B dedik, X dedik, B diyelim, eşittir.
Köşeli parantez içerisinde bir noktalı virgül üç noktalı virgül beş noktalı virgül bu şekilde köşeli parantezi kapatalım. bir, üç, beş, yedi, dokuz şeklinde bize B vektörünü oluşturdu. Veyahut da Enter tuşunu kullanıyoruz dedik. C diyelim eşittir. Köşeli parantezi açtık. bir yazalım. Enter'e bastım. Bizden yeni bir komut sistemi hala komuta devam ediyor. üç, Enter, beş, yedi, dokuz dedim ve köşeli parantezi kapattım bu şekilde. Ee, C vektörümüzü bize sütun vektörünü oluşturdu. bir, üç, beş, yedi, dokuz şeklinde oluşturdu. Şimdi e, bunları kullanarak bir matrix yazalım. Nasıl olacak? Mesela bir değişken tanımlayalım. V I P diyelim eşittir. E, köşeli parantezimizi açıyoruz. bir virgül iki virgül üç virgül dört diyelim. Noktalı virgül kullandık. beş boşluk altı yedi sekiz noktalı virgül kullandık. Bir kere daha yapalım. dokuz on on bir on iki dedikten sonra köşeli parantezi kapatalım. Bu şekilde yaptığımızda Enter'a tıkladığımızda bize bir matrix oluşturdu. E, boyutu e, üç satır ve dörtten dört tane sütundan oluşan bir matrix. üçe dört boyutunda bir matrix oluşturdu. E, ilk satır elemanları burada görüyoruz. bir virgül virgüllerle ayrılan iki, üç, dört noktalı virgüle kadar ilk satırımız oluştu. dört elemanlı. Yani dört tane sütundan oluşacak matriximiz. Noktalı virgülden sonra yeni bir satır açıyoruz. beş, altı, yedi, sekiz noktalı virgüle kadar bir satır oluşturdu. Ve tekrardan yeni bir satır oluşturuyoruz. dokuz, on, on bir, on iki şeklinde. Bize dört sütunlu, üç satırlı bir matrix oluşturmuş olduk. Bunun dışında matrix hakkında başka ne diyebiliriz? Boyutundan bahsettik. üçe dört boyutunda dedik. altıya beş olsa altı satır beş sütundan oluşurdu. Yani genel formüle baktığımızda öncelikle bir isim veriyoruz, bir değişken veriyoruz matrix'e. Ondan sonra eşittir deyip köşeli parantez içerisinde birinci satır elemanlarını yazıyoruz noktalı virgüle kadar. Sonra ikinci satır elemanlarını yazıyoruz tekrardan noktalı virgüle kadar. Bu şekilde devam ediyor ve köşeli parantez ile kapatıyoruz. Genel formülümüz bu şekilde. Genel yazım tarzımız bu şekilde. Bunun dışında Matrix'te elemanlar var. Örneğin beş elemanını görüyoruz. Bunun yerini, adresini nasıl seçebiliriz? Matrix'e V I P olarak tanımlamıştık. Şu şekilde V I P. beş elemanı dedik. E, ikinci satır e, birinci sütunda olduğu için ikiye bir dedik. Bu şekilde Matrix'teki elemanın ne olduğunu gösterdi. Örneğin hiç bakmadan V I P üçe iki diyelim. Elemanınız olmuş. Bu şekilde gösterdi. Bunu nasıl kullanabiliriz? Örneğin bire dört çarpı beş şeklinde bu şekilde işlemlerde kullanabiliriz. E, cevabımız yirmi çıkarttı. E, yirmi bölü beşten buradaki elemanımız dörtmüş. Yani bu şekilde işlemlerde e, matrix elemanlarını kullanabiliyoruz. Bu videoyu e, burada bitirelim. Diğer videoda e, bazı özelliklerini göreceğiz. Temel lineer cebir komutlarını, fonksiyonlarını göreceğiz. Diğer videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Hepinize başarılar diliyorum.